Ne yersen osun demiş Hipokrat ve Savarin. Üstelik bunu sadece onlar söylememiş. Birçok düşünürün de buna benzer çok cümlesi var. Açıkçası ben de ne yersen ona dönüşeceğimizi düşünüyorum. Eminim ki yediklerinin seni nasıl etkileyebileceğini öğrendiğinde sen de bu düşünceye katılacaksın. Benimle aynı fikirde olacaksın. Bu videoda yiyip içtiklerimizin psikolojimizi ve bilişsel kapasitemizi nasıl etkilediği üzerine biraz konuşalım istiyorum. Mesela bir kase makarna ya da baget ekmeğin beyin rahatsızlıklarıyla ilişkili olabileceğini söylesem ne düşünürsün? Araştırmalara göre buğday ve tahıl ürünlerinin baş ağrısından depresyona hatta Alzheimer'a kadar geniş bir etki alanı var. Bunun sebebinin buğday ve tahılda bulunan gluten proteini ile ilişkili olduğu düşünülüyor. Eminim ki gluten ile ilgili bazı şeyleri duymuşsunuzdur. Toplum içinde glutene dair birçok dedikodu var. Ama ben biraz daha farklı açılardan bakacağım bugün. Gerçi gece gündüz gluten tüketen dedem 90 yaşına kadar sağlıklı yaşadı diyenlerinizi şimdiden duyar gibiyim ama siz yine de dinlemeye devam edin. Bakalım ne çıkacak. Gelin biraz beyindeki etkisinden bahsedelim bunların. Bu glutenin ve bunun muadillerinin. Çünkü araştırmalar glutene nörolojik olarak hepimizin duyarlı olabileceğini gösteriyor. İşin ilginç yanı börek, çörek ve benzeri şeyler yediğinde kendini bir süre iyi de hissediyorsun. Aslında bunun bir diğer sebebi glutenin midede çözündükten sonra beyindeki morfin reseptörlerine bağlanması. Bunlar beynin zevk, rahatlama ve bağımlılıkla ilişkili reseptörleri. Aslında sadece gluten de değil, yüksek karbonhidrat ve şekerli gıdalarda da benzer durum ortaya çıkıyor. Çok farklı değil aslında. Şöyle en sevdiğin tatlının siparişini verirkenki anını düşünsen mesela. Zevk ve rahatlama aslında siparişin ilk dakikalarında başlıyor değil mi? Beynin belki de o ödülün geleceğini, o hazzın geleceğini düşünmeye ve hissetmeye başlıyor. İşin garip tarafı bu besinlere çekiliyor gibiyiz. Çünkü bazı duygulardan bizi çıkarabileceğine dair düşüncelerimiz var. Üzgün olduğunda, hoşa gitmeyen duygular içinde olduğun bir zamanda yemek mesela nasıl geliyor sana? En sevdiğin tatlıyı veya koca bir hamuru midene indirdiğini düşün. Böyle durumlar oluyor mu? Bu besinleri çokça zaman üzüntü, utanç, hoşa gitmeyen duygulardan kaçınmak için tercih ediyor gibiyiz. Çünkü bu yiyeceklerin beyin kimyasallarımızda değişikliğe sebep olduğu görülmüş. Mutluluk hormonu olarak da bilinen seratonin düzeylerini yapay olarak arttırıyor bu yiyecekler. Geçici olarak bize iyi hissettirse de bir alışkanlık haline geldiğinde tabii ki hayatımızı zorlaştırıyor. Bu yiyecekler hem sürdürülebilir bir olumlu ruh hali sağlamıyor hem de kişide kilo artışı sebebiyle kendiyle ilgili memnuniyetsizliği ortaya çıkartıyor ve bu memnuniyetsizlik bizi depresif ruh haline kadar sürükleyebiliyor. Öyle ki sadece Amerika'da nüfusun %5'inde duygusal yeme durumunun gözlemlendiği görülmüş. Bunlarla beraber şekerli gıdaların beynimizde küçülmeye sebep olarak bilişsel işlevlerimizi bozabildiği de görülmüş. Bir grup araştırmacı 2005 yılında 100'den fazla insanla bir çalışma yapıyor.
Bu çalışmada katılımcıların bel kalça oranlarıyla beyinlerindeki yapısal değişiklik arasında korelasyon, yani ilişkiye bakıyor. Bir kişinin karın bölgesindeki yağlanma ne kadar büyükse hipokampüsünün o kadar küçük olduğunu buluyorlar. Bu gerçekten ilginç bir sonuç. Hipokampüs hafızada merkezi bir rol oynar. Küçük bir hipokampüs yetersiz bellek işlemeye de sebep olabiliyor yani. Oysa bunun yanında sağlıklı beslenmenin beynin daha fazla nöron üretmesi, daha yüksek bilişsel süreçlere yol açmak gibi tam tersi bir faydası da var. Sağlıklı beslendiğinizde de o tarafa doğru gidebiliyor. Yani sağlıksız beslenmenin etkisine bakın. Birçok zaman bilişsel gerilemenin yaşlanmanın habercisi olduğunu düşünüyoruz, duyuyoruz. Bu her ne kadar doğru olsa da beslenme bu gerileme seviyesini doğrudan etkiliyor yani. Sağlıklı beslenmenin bilişsel gerileme hızını, seyrini yavaşlattığı ve bilişsel zorlanmaların başladığı ortalama yaşı ötelemesinde olumlu etkiye sahip olduğunu söylemek gerek. Benzer araştırmalara baktığımızda yaşam tarzımızın yaşam kalitemizi doğrudan etkilediğini görüyoruz. Nasıl beslendiğin, ne yaptığın, egzersizlerin, uyku düzenin, hatta ilişkilerin bile yaşamdan aldığın doyumu doğrudan etkiliyor. Bu videoyu izliyorsan daha sağlıklı tercihler yapmaya başlamak için bunu bir fırsat olarak değerlendirebilirsin aslında. Bu söylediklerimin hepsine baktığında bir dönüm noktası olabilir. Bazen o yemekten sonra sezgisel olarak hissettiğin yorgunluk hislerin hayatının geneline yayıldıysa ne yediğini, nasıl yediğini gözden geçirme vakti gelmiş olabilir. Peki davranışsal olarak alışkanlık değiştirmek için ne yapılabilir? Şimdi birkaç öneride bulunmak isterim bununla ilgili, bu davranışları değiştirmekle ilgili. Öncelikle hoşa gitmeyen duygular belirdiğinde bir şeyler yiyerek değil, onları çözümleyerek başa çık bu hoşa gitmeyen duygular, düşüncelerle. Unutma, yemek yemenin hoşa gitmeyen duygular üzerinde olumlu etkisi kısa süreli. Yiyeceksin, bir kısa süre iyi hissedeceksin. Bu sebeple kendini kötü hissettiğinde yemek yemek yerine duygularını fark et, analiz et. Duygular hakkında yaz, meditasyon yap. Kanalımızda zaten bununla ilgili birçok teknik var. Onları izle, onlara dair ne yapabileceğini de biraz daha araştır. İkinci adım, şayet sağlıksız beslenme alışkanlıkların varsa bunları kökten kesip atmak biraz zor gelebilir. Küçük adımlar atmaya çalış ilk önce. Küçük zararlı alışkanlıkları faydalı olanlarla değiştirmeye başla ilk olarak. Komple her şeyi bir anda değiştiremezsin. Mesela her gün sabah uyandığımda bir bardak su içeceğim diye başlayabilirsin. Sonrasında bu hedefleri çoğalt, arttır ve yayılsın aslında hayatında hoşa giden sağlıklı alışkanlıklar. 3. Bedenin ihtiyaçlarını fark et. Mesela elin dolaptaki gazoza gittiğinde susamış olma ihtimalin çok yüksek. Ya da sadece dolaptaki o gazozu gördüğün için mi içiyorsun bir düşün. Belki sana iyi hissettireceğini düşündün. Olabilir. Bir bardak su içtikten sonra hala o gazozu içmek isteyip istemediğini kontrol et mesela. Dördüncü önerin tokluğunu fark etmen. Doyduğunda bırakmayı bil. Zaten çok yediğinde şiş hissetmeye başlayacaksın. Bunu tanımla, limitlerini keşfet, bedenini hisset, keşfet.
Beşinci önemli nokta ise bir zayıflama programı gibi algılama bu süreci. İyi yaşam programı gibi ele al. Bu bir yaşam biçim değişimi olsun. Yasak diye bir şey olmasın mesela. Öyle yaşa ki sağlıklı davranışlardan sağlıksız alışkanlıklara yer kalmasın. Yani yoganı, sporunu yap, suyunu iç, sezgisel beslen, bedenin ihtiyaçlarını gözet, dinle bedenini. Harcadığın efor ve zaman karşısında beynin iyi yaşamın yanına zararlı alışkanlıkları yaklaştırmak istemesin aslında. Buradaki hedef bu. Ve son olarak ise her yemeğe oturduğunda ilk lokmayı basit bir farkındalıkla ye ya da içtiğin şeyi farkındalıkla iç. Mesela ilk görür görmez gördüğün şeyi açlıkla üst üste ağzına tıkarcasına değil de al eline ilk lokmanı en azından incele, rengini fark et, kokusunu al, bir kokusu var mı yok mu ona bak. Ağzına at ve ağzında dağılmasını hisset, lezzetini hisset ve birkaç dakika ilk lokmaya bu şekilde zaman ayırdıktan sonra o zihindeki düşüncelerle açlıkla saldırmak yerine farkındalıkla, bedenini hissederek, yediğin şeyi fark ederek yaklaşacaksın. Ve bu da zaten yemeni düzenlemeye başlayacak. Evet dostlar, gördüğünüz gibi sizler için düzenli olarak psikoloji temalı içerikler üretiyoruz. Bu içeriklerden düzenli haberdar olmak için abone olmayı ve zile dokunmayı unutmayın. Görüşmek üzere.